Herif evine kadar öğrenmiş yani.
Evimi biliyor, yattığım yatağı biliyor.
Hala benim fanım olduğunu düşünüyor musun peki? Tabii.
Yani çok çok yakınımızda olduğunu düşünüyorum ama yani.
Yaman! Hadi deve güreşi! Deve güreşi! Hadi!
Hayır olmaz, olmaz. Hadi çıkın artık. Çok serinledi hava. Hava karardı zaten. Hasta olacaksınız.
Bak şu an var ya şu an havuzun en iyi saatleri. Hem hem biz Togi'mle hep yaparız deve güreşi ya, değil mi Togi?
Biz yapmayız ama.
Aa, yaparız, biz de yaparız. Hani tatile gitmiştik. Abim seni omzuna almıştı. Handan ablam beni omzuna almıştı. Oynamıştık, bayağı eğlenmiştik ha.
Evet hatırlıyorum. Çok eğlenmiştik çünkü ilkokula gidiyorduk abla.
Ha.
Ya bu deve güreşinin zamanı olmaz ki canım ya. Şimdi hatta kendisi benim için su sporlarında bir numaradır. Ya.
E hadi gel, gel.
Ha?
Hadi gel, korktunuz mu?
Ne oldu?
Gel hadi.
Bir tırstınız sanki, ben öyle hissediyorum yani.
Korktunuz mu? Hayda bak şimdi ya. Korktunuz mu falan diyor.
Desin boş ver sen, boş ver. O diyor işte, boş ver.
Bak öyle kuru kuruya olmaz ya. Ortaya bir şeyler koyalım Togiciğim.
Boşuna oynama. Bak.
Hayır hayır.
Yok Asya'cığım. Bak şu an bana meydan okunuyor. Bana en son meydan okunduğu zaman abinle evin ortasında güreşecektim. Hatırlıyor musun?
Evet.
Bana meydan okumayacaklardı. Hadi gel, bu iş olacak.
Olmayacak. Tolga buraya gel.
Olacak Asya, nasıl olmayacak?
Olmayacak. Tolga gelir misin?
Oluyor işte, şu an oluyor. Hadi, hadi bakayım.
Tolga.
Kim kimden korkuyor? Olacak.
Tolga.
Asya, meydan okuyorlar. Olacak.
Olmayacak.
Hadi Asya.
Olmayacak. Çık, çıkarma. Olmayacak.
Olmayacak.
Aa.
Çünkü Asya'yı almam gerekiyor.
Neden? Kötü bir şey mi oldu?
Ee, sahneyle ilgili ufak bir problemimiz var da. Ya yarın sabah erkenden ikinci bölümün kasetini vereceğiz. Ama bir sahnede senin sesinle ilgili sorun var. E, sahneyi baştan çekemeyeceğimize göre sesini alıp düzelteceğiz.
E, iyi tamam. Ben o zaman şey, üstümü falan değiştireyim. Geliyorum.
Yok tamam, ben de geliyorum o zaman.
Ee, yok hayır, sen gelme hiç, eğlenmene bak.
Yok, Asya'nın başında bela varken ben onu yalnız bir yere gönderemem. Tamam. Hadi Asya gel, çıkalım biz.
Tamam.
Hadi.
Ee, biz ge- geliyoruz biz. Ben bir şey yapayım.
Takın siz, biz geliyoruz stüdyoya gidip.
İyi tamam gelin bekliyoruz bak.
Tamam hadi gel Asya.